Selamünaleyküm dostlar. Hepinize merhabalar. Ben Emre Odabaşı. Bugün yanımızda Hyundai i yirmi aracımız var. Bu aracımıza air süspansiyon işlemi yapacağız. Bu aracımızın jant lastiğine ben taktım. Aracımızda on yedi inç S S R jant kullandık. Önler yedi buçuk, arkalar dokuz offset. Lastiklerimiz iki yüz beş kırk on yedi Triangle marka. Bakalım biz de göreceğiz neler olacak. Bizi izlemeye devam edin.
Know me when I'm a slave, not when I'm king. Don't claim you,
Ya orası da öyle işte. Sinir. Hep aynı hikaye.
İşte öyle.
Böyle.
Sinir.
don't claim your royalty. Know me when I am small, not when I am big. 'Cause I stumble over it. Call me sugar.
Apokalips Arnold araba. Deli. Buzlu araba.
Hayır hayır, hortumu şu bakalım. Şu oturuklu yeter, lezzetini buradan aldım. Dibine baksana, dibine şuna bak.
O öyle olmaz.
'Cause I stumble over it. Call me sugar. I missed you yesterday, even when you say this is not your way. Mm-mm. No more playing games. I'm breaking all the chains.
Evet dostlar, şu anda e, körümüzün montajını yapıyoruz.
We can't stay the same. We cannot stay the same. Family, don't call me sugar. Don't touch the fire. Don't give me drama. My best friend lover. When no money, she don't give honey. She gonna leave daddy.
Amortisörümüzü taktık. Şu anda fren hidroliğimizin kablolar için yapmış olduğumuz aparatımız burada. Bunları herhangi bir şekilde kesinlikle cırttır, yapıştırmadır, ıvır zıvır o tip şeyler kullanmıyoruz. Bu şekilde her şey yeri yerine oturuyor arkadaşlar.
Big daddy. Family, don't call me sugar. Don't touch the fire. Don't give me drama. My best friend lover. When no money, she don't give honey. She gonna leave.
Daddy, Big Daddy.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şimdi aracımızın orijinal amortisörlerini söktük. Ee, körüklerimizi ve yeni amortisörlerimizi alıştırdık. Şu anda sıra valflere geldi. Valflerimizi e, kullandığımız kabloları, ucunu kablo yüzüğü kullanıyoruz biz. Çünkü kablolar esneme, kırılma vesaire durumla karşı karşıya gelmeyen diye. Ve ayrıyetten e, kablo çoraplarını tabii ki her zamanki gibi kabloların üzerine geçiriyoruz. Bu da kötü görüntünün önüne geçiyor. Araç üzerinde kullandığımız tüm jackların ağzını ilaçlayarak hava kaçırmamasını önlüyoruz. Aracımızın körüklerini monte ettik. Körüklerini monte ettikten sonra şu anda e, aracımızın amortisörünün vidasını sıkıyoruz.
Mm-hmm. Hold me when I'm blind.
Hortum bağlantılarını yaptık. Takozlarını vesairelerini hepsini yeniledik. Aracımızı şu anda gönül rahatlığıyla tesisatımıza devam edebiliriz. Arkaların körüklerini yükseltmek için kullandığımız malzeme bizim teflonlardır. Biz demir e, ve inşaat iskelesi kullanmıyoruz arkadaşlar. Neden mi? Çünkü teflon yumuşak bir malzemedir. Yol sesini önler ve konforu fazlalaştırır.
Çok korktum.
Neyden korktun?
Kaza yaptı Toyota neredeyse.
Vallahi mi?
Vallahi bak.
Niye?
E altmışının birisi döner, dönerken dönerken geldi, girdi. Bizim frenin önünde kim var ya? Benim Toyota var. Corolla'yı gördün mü? Airbag falan patladı lo. Bak. Mazlum burada.
Vallahi yirmi nasıl olacak ki?
Fisin kopyası ya. Bu sene bu moda.
Vallahi
Kahverengi S S R Chrome. Devam. Seneye renk değişimi olabilir ama yani.
kahve kahverengi de S S R bu sene moda edeceğiz.
Belki bunu
Ama gelecek sene bakalım neler olacak da.
sen yok onu, onu tamam sözde.
Ama i yirmi şimdi bir basacağım. i yirmi oturacak yere oturacak. Başka bir jant kullansaydık mesela arabada bu görüntüyü kesinlikle alamazdık.
Hold me when I'm blind, not when I can see. I guess you wanted more, more than my money. Call me yesterday, I saw but walked away. This hate cannot.
Evet dostlar, herkese merhabalar. yirmi aracımızın eğildiği sonuna geldik. Aracımızın ön arka bağımsız şekilde tek kompresör çalışmamız bitmiş bulunmaktadır. Aracımız önü şu şekilde basıyor. Jantlarımız offset'li olduğu için ve <clears throat> lastiklerimiz bir tık kalın olduğu için orijinale göre lastiği inerse aracımız çok çok daha fazla basar. Ön tampon yere değecek şekilde ayarladık biz. Arkaya geldiğimiz zaman da arkalarımız da bu şekilde basıyor.
Arkalarımız gördüğünüz gibi şuradan yakınlaştırırsak e, lastiğe nasıl bastığını anlayabilirsiniz siz de. Bu şekilde lastiğe basıyoruz bunu. Arkamız e, yaklaşık iki buçuk santim kadar daha düşer. Önde nereden baksan bir, bir buçuk santim daha düşer lastikler inceltilirse. Müşterimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kullanmasını dileriz.